Herkese merhaba arkadaşlar, ben Erdi Özüağ. Her zaman olduğu gibi yine yepyeni bir video ile karşınızdayım. Bu defa Lenovo'nun yeni nesil ThinkPad X1 Carbon dizüstü bilgisayar modeline yakından bakacağız. ThinkPad ailesi benim için her daim yakından takip ettiğim ve özellikle X1 Carbon modelini keyifle kullandığım başarılı bir seri olmuştur. IBM'in markası iken Lenovo'ya satılan ve onun liderliğinde yoluna hız kesmeden devam eden ThinkPad ailesinde taşınabilirlik ve performans dengesi en yüksek, dolayısıyla en iddialı model olan X1 Carbon güncellendi. Önümüzdeki haftalarda yaygın olarak kullanıma sunulması beklenen bilgisayar hem tasarım hem de özellik olarak artık çok daha iddialı. Yeni nesil olarak tanımladığım 5. nesil ThinkPad X1 Carbon sadece donanım değil estetik açısından da geliştirilmiş. Bilgisayarın sahip olduğu 14 inç ekranın çerçevelerini gözden geçiren Lenovo, Dell XPS ailesindeki Infinite Edge ekrana çok yaklaşan, kenarlardan minimal çerçeveli bir paket oluşturmayı başarmış. Geçen yılın modelini kullanan veya bilenler aradaki estetik farkı rahatça anlayacaktır diye düşünüyorum. Hatta kıyaslama yapmak gerekirse tıraşlanmış çerçevelerle selefine göre ayak izi %8 azalan bilgisayar bu sayede 13 inç bilgisayar kasasında 14 inç ekranı sığdırmayı başarıyor. Üstelik ekran artık 2560 x 1440 piksel çözünürlük desteği de sunuyor. Dell'den farklı olarak webcam'i ekranın üstünde korumayı başaran Lenovo aynı zamanda kızılötesi kamerayla Windows Hello desteği de sunuyor. Bu sayede bilgisayarınıza yüz tanımayla daha güvenli bir şekilde erişebiliyorsunuz. Dahasını isteyenler için parmak izi sensörü de pek tabii ki yerini koruyor arkadaşlar. Sadece 16 mm kalınlığında ve 1.16 kilogram ağırlığında olan bilgisayar performanstan taviz vermeden yüksek mobilite sunan en başarılı modellerden bir tanesi. Tabi yüksek taşınabilirlik dayanıklılıktan taviz verildiği anlamına gelmiyor. Üst kısmı karbon fiberle güçlendirilen bilgisayar askeri standartlardaki 12 zorlu gereksinimi karşılayabildiği gibi 200'den fazla testi geçerek üretime giriyor. Aksi türlü onay alamıyor. Her yeni bilgisayarda olduğu gibi 2017 model X1 Carbon da işlemci seviyesine performans takviyesi aldı. Bu bilgisayarda 7. nesil Core işlemci ailesinin Turbo ile 3.9 GHz'e çıkabilen Core i7 7600U işlemcisi güç veriyor arkadaşlar. Yalnız burada ilginç bir durum söz konusu arkadaşlar. Zira katlanabilir ekrana sahip olan ThinkPad X1 Yoga'nın ikinci jenerasyonu bu modelden farklı olarak 4 GHz'e çıkabilen ve Iris Plus 640 GPU'suna sahip olan Core i7 76U işlemcisinden güç alıyor. Üstelik bu işlemci seçeneğinde sistemde 1866 MHz yerine 2133 MHz bellek kullanıldığı için entegre grafik tarafındaki performans farkı biraz daha açılmış oluyor. En yüksek konfigürasyonda 16 GB bellek ve 1 TB SSD ile alınabilen bilgisayar bir şekilde harici ekran kartına sahip olabilseymiş neredeyse kusursuz olurmuş arkadaşlar. Evet, X1 Carbon önceliği belki bu değil ama düşünsenize böyle bir sistemin örneğin GTX 1050 GPU'su da geldiğini, bu şekilde çok daha geniş ölçekli ihtiyaçlara cevap verebilirdi. Bir diğer eksik ise SD kart slotunun olmaması. Ama durun bir dakika, buradaki durum MacBook Pro'da olduğu kadar vahim değil. Yani en azından değil. Çünkü evet, bu bilgisayarda standart SD kart okuyucusu belki yok ama bir önceki jenerasyonda olduğu gibi arkadaki slot üzerinden microSD hafıza kartını takabiliyorsunuz. Yine de standart bir SD kart okuyucusunu tercih ederdim açıkçası. Bir de SIM kart slotu var. Qualcomm'un X7 modemiyle donatılan bilgisayar eğer SIM kart takarsanız her halükarda sizi internete bağlanmak için hazır bekleyecek arkadaşlar.
Lenovo'nun artık sektör standardı haline gelen ve referans oluşturan başarılı klavye tasarımı yerini korurken serinin imza niteliğindeki özelliği olan kırmızı tekerlek görünümü TrackPoint'te kullanım kolaylığı sağlamak için bekliyor olacak. Lenovo'nun bu noktada ilginç bazı istatistikleri var arkadaşlar. Bir dizüstü bilgisayar kullanıcısının elini klavyeden fareye götürmesi sadece 1,5 saniye sürüyor ve 10 santimlik bir hareket olarak gerçekleşiyor. Ortalama bir kullanıcı günde 200 kere bu gelgit hareketini yaparak 40 metrenin üzerinde bir yol kat eder ki bu aşağı yukarı bir olimpik yüzme havuzuna denk geliyor dostlar. Bağlantı tarafında da güncelleme içeren 5. nesil X1 Carbon'da artık 2 adet Thunderbolt 3 USB Tip C portu da bulunuyor. Üstelik Tip C üzerinden şarj olabilen sistem Lenovo'nun iddiasına göre 15,5 saat pil ömrü sunuyor ve boş alan pilin %80'ini sadece 1 saatte şarj edebiliyor. Yazılım tarafında ise Windows 10'un Signature versiyonu tercih edilmiş. Bu sayede bilgisayarda istenmeyen yazılım veya deneme sürümlerine yer vermeksizin daha yalın bir deneyim sağlanmış oluyor. Selefine kıyasla klasik siyah rengin dışında gümüşün de seçenek olarak sunulduğu 5. nesil X1 Carbon birkaç eksiğin dışında gerçekten çok başarılı bir devam modeli olmuş. Öncül kitlesi profesyonel kullanıcılar olan bu seri aynı zamanda dünya genelini kapsayan garantiyle geliyor ve kullanıcılar sorun yaşamaları halinde 160 ülkede resmi teknik servise başvurabiliyorlar. Bilgisayarın fiyatını henüz bilmiyoruz ama kesin olan bir şey var ki o da hiç de ucuz olmayacağı. Evet arkadaşlar, ben Erdi Özüağ, bu videoda 2017 model ThinkPad X1 Carbon modeline göz atmış olduk. Bir sonraki videoda görüşene kadar şimdilik hoşça kalın ve kendinize çok iyi bakın.